Biz tabii bu işe gönlümüzü verdik. Hem gönlümüzü verdik hem de gönüller almaya geldik.
Balıkesir sandıkları patlatacak, buna inanıyorum.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü
Kadın Kolları İl Başkanımız, Gençlik Kolları İl Başkan Vekilimiz, Karesi İlçe Başkanımız, Karesi Belediye Başkanımız, İl Başkan Yardımcılarım, İl Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, Karesi Ana Kademe, Kadın Kolları, Gençlik Kolları Başkanlarım ve Yönetim Kurulu üyelerimiz, meclis üyelerimiz, mahalle başkanlarımız, kıymetli dava arkadaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Toplantımız hayırlara vesile olsun inşallah. Biz 8 Ekim'de çok güzel bir faaliyet yaptık. Ne yaptık? Cumhurbaşkanımızı Balıkesir'de ağırladık. Bu güzel programın ardından bütün ilçelere ben teşekkür ziyareti tertip ettim ve başladık. Çünkü 8 Ekim'de Balıkesir çok güzel, çok harika bir miting gerçekleştirdi. Bu mitingin gerçekleşmesinde de en önemli pay sizlerin, teşkilatlarımızın, özellikle merkez ilçelerimizin. Allah razı olsun ilçe başkanımız, belediye başkanımız, siz tüm teşkilat mensuplarımız bu mitingin bize yakışır, Cumhurbaşkanımıza layık bir miting olması için canla başla çalıştınız.
Evet, çok değerli il başkanım, ilçe başkanım, il kadın kolları başkanımız, il teşkilat başkanımız, il başkan vekilimiz, bakmasa da bana il gençlik kolları başkanımız, değerli teşkilat mensuplarımız, mahalle temsilcilerimiz, meclis üyelerimiz, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Çok şükür birlikte ve beraber çok güzel şeyler başardık. Ama önümüzdeki sürece baktığımızda biz Karesi olarak çok rahatlıkla söyleyebilirim ki daha da başarılı, daha iyi durumlara gelmiş durumdayız. İşte bunu nasıl sağlıyoruz? Biz genelde belediye olarak sağlıyoruz ama ben hatta hususi olarak da arayıp da tebrik ettim. İlçe Kadın Kolları Başkanımızdan, her zaman ona destek olan İl Kadın Kolları Başkanımdan hakikaten ayrıca bir teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yani benim düşündüğüm kafamdaki şeyleri oluşturmaya başladılar. Çok mutluyum. Gençlik Kolları Başkanım zaten maşallah diyeyim. Allah nazardan saklasın. Onlar
Dava arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, Kalesi'nin değerli kıymetli üye arkadaşlarımız. Öncelikle bu toplantı il başkanımızın bizlere telkiniyle, daha doğrusu sizi ziyarete geleceğim deyince biz mutlu olduk. Kendisini aramızda gördüğümüz için teşekkür ediyoruz. Kıymetli il başkanım, belediye başkanım, ilimizin değerli yönetim kurulu üyeleri kardeşlerim, kadın kolları başkanım, il kadın kolları başkanım, teşkilat başkanım, hülasa Uç Bey'i dediğimiz mahalle başkanlarımız, bizim onlar uç beylerimiz. Teşekkür ediyorum. Onlar da buradalar. Kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın değerli üyeleri. Tekrar hoş geldiniz. Bu akşam
Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Oldu her zaman sözünün eri, çıktı yoldan dönmedi geri. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Sözü dosdoğru, yoktur riyası, zalimlerin korkulu rüyası. İnandığı yolda gider, yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan. İnandığı yolda gider, yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan.